İndirimde Bugün kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on dört Aralık Perşembe A yüz bir aldın aldın ürünlerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ricam videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Sizler için emek veriyoruz. Siz de bunun karşılığında bizi desteklemeyi esirgemeyin. İlk ürünümüz Torku tam yağlı süzme peynir. dört yüz elli gram fiyatı altmış yedi elli. Diğer ürünlerimiz Torku'dan altılı süt paketi. Bunun fiyatı kırk beş lira. Bir de bir litre süt otuz beş lira. Sonraki ürünümüz Torku miniki süt çeşitleri. Bunlar da altılı paket yüz seksen mililitre çeşitleri mevcut. Fiyatı kırk beş lira. Diğer ürünümüz Torku'tu yarım yağlı süt. dört tane bir litrelik süt fiyatı yüz yirmi lira. Sıradaki ürün Torku'dan Macar salam avantaj paket üçlü paket şeklinde altmış gram fiyatı elli beş lira. Sıradaki ürünümüz Torku'dan uzun sosis üç yüz gram yetmiş lira. Sıradaki ürün Torku şişe ayran bir litre yirmi bir lira. Sonraki ürünümüz Tat Tanem'den pilavlık pirinç bir kilogram, bunun fiyatı kırk altı liradan yirmi iki liraya düşmüş, yüzde elli iki oranında indirim mevcut. Diğer ürünümüz Torku helva çeşitleri bir kilogram fiyatı yüz otuz liradan doksan liraya düşmüş. Diğer ürünümüz Mars Bar'dan çikolata elli bir gram on sekiz liradan on bir elliye düşmüş. Sıradaki ürün Black Brain'den enerji içeceği fiyatı yirmi iki liradan dokuz liraya düşmüş. Bir diğer ürünümüz Haribo'dan Megamix yumuşak şeker üç yüz altmış gram fiyatı seksen liradan otuz iki elliye düşmüş. Sıradaki ürünümüz Didi Buzlu Çay Şeftali iki buçuk litre, bunun fiyatı da otuz altı liradan yirmi üç liraya düşmüş. Sıradaki ürün Colgate'den Optic White Oksijen Diş Macunu, bunun fiyatı yüz kırk liradan yetmiş liraya düşmüş. Bir sonraki ürünümüz Emotion'dan Roll On Romance elli mililitrelik ikili avantaj paketi fiyatı yüz kırk liradan yetmiş liraya düşmüş. Sıradaki ürünümüz Activex'ten antibakteriyel sıvı sabun bir litre yüz liradan elli liraya düşmüş. Sıradaki ürün Viking marka Premium çok amaçlı sprey, bunun fiyatı kırk beş liradan yirmi altı liraya düşmüş. Bir diğer ürünümüz Blade'den Roll On Cool Fresh elli elli mililitre ikili avantaj paketi yüz kırk liradan yetmiş liraya düşmüş. Sıradaki ürün Viking'den Premium sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz mililitre fesleğen ve tatlı limon seçenekleri mevcut. otuz üç liradan yirmi iki elliye düşmüş. Sıradaki ürünümüz Colgate'den diş fırçası, bunun fiyatı doksan liradan otuz beş liraya düşmüş. Sonraki ürünümüz Duru'dan duş jeli çeşitleri altı yüz elli mililitre sümbül ve yasemin, deniz minerali ve yeşil çay çeşitleri mevcut. Fiyatları yetmiş liradan kırk liraya düşmüş. Sonraki ürünlerimiz Arbel marka yerli kırmızı mercimek iki buçuk kilogram fiyatı seksen lira. Tat'tan bir kilogramlık horoz fasulye fiyatı elli lira. Yine Tat'tan koçbaşı nohut bir kilogram fiyatı otuz sekiz lira. Diğer ürünümüz Indomie'den noodle çeşitleri tavuklu onlu paket, körili onlu paket fiyatları elli lira. Bir sonraki ürünlerimiz Onur'dan yarım yağlı toz peynir bir buçuk kilogram fiyatı iki yüz yirmi lira. Bir sonraki ürünümüz Arba marka pul biber yarım kilogram fiyatı seksen lira. Ve Arba marka karabiber, bu da iki yüz elli gram fiyatı elli beş lira.
Diğer ürünümüz Kuşadası ezine peyniri üç yüz gram, fiyatı seksen lira. Bir diğer ürünümüz Balkan'dan tam yağlı süzme peynir bir kilogram, fiyatı yüz on beş lira. Sonraki ürünümüz Beşler'den dondurulmuş dana antrikot, bunun da kilogram fiyatı dört yüz doksan lira. Bir sonraki ürünümüz Dardanel'den dondurulmuş balık kroket dört yüz yetmiş gram, fiyatı yetmiş lira. Diğer ürünümüz Jok Flat Fruity Lollipop poşetli şeklinde, fiyatı otuz lira. Diğer ürünümüz Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması kırk gram, bunun fiyatı sekiz lira. Sonraki ürünümüz Eti'den Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi altı yüz altmış beş gram, bunun fiyatı kırk lira. Bir diğer ürünümüz yine Kemal Kökler'den iki litrelik beyaz sirke, bunun fiyatı yirmi beş lira. Bir sonraki ürünümüz Ülker tereyağı gurme kaymaklı paket margarin iki yüz gram, bunun fiyatı on yedi elli. Ve Torco Pratico tırtıklım dondurulmuş dalgalı patates bir kilogram, fiyatı yetmiş lira. Ve sonraki ürünümüz Favori dolgulu yumuşak şeker çeşitleri yüz gram, bunun çeşitleri mevcut, fiyatı on lira. Diğer ürünümüz Falım'dan damla sakız aromalı şekersiz sakız yüzde yüz kırk gramlık kutu, fiyatı kırk lira. Bir sonraki ürünümüz Evliya şeker çeşitleri yüz gram, fiyatı on lira. Bir diğer ürünümüz Elidor'dan şampuan ve saç kremi paketi beş yüz mililitre şampuan iki yüz mililitre saç kremi, fiyatı seksen beş lira. Diğer ürünümüz La Diva'dan katı sabun çeşitleri, eşek sütü sabunu ve keçi sütü ve bal sabunu çeşitleri mevcut. Bunun tane fiyatı on beş elli. Bir sonraki ürünümüz Not Cosmetic'ten Deep Liner Ultra Black kapatıcı concealer çeşitleri, fondöten yirmi beş mililitre çeşitleri, bunların fiyatı altmış T L. Bir diğer ürünümüz Sip Organik kavanoz bebek maması yüz yirmi beş gram, sütlaç, kayısı püresi ve elma püresi çeşitleri mevcut. Bunların fiyatları otuz beş T L. Bir sonraki ürünümüz Mikelar'dan makyaj temizleme suyu, aydınlatıcı pirinç peelingi, bunların fiyatı yetmiş T L. Bir diğer ürünümüz Eznevita'dan Efersan tablet takviye edici gıda çeşitleri yirmi tabletli, fiyatı otuz T L. Diğer ürünümüz Naturel'den Hekimce takviye edici gıda altmışlı, bunun fiyatı otuz beş T L. Bir sonraki ürünümüz Aptamil'den çocuk devam süt çeşitleri ikili paket şeklinde iki yüz ellişer gram, bunların fiyatı iki yüz yetmiş lira. dört numaralı mamada da hediye ıslak mendil seçeneği mevcut. Bir diğer ürünümüz Ozmo'dan Hoppa çikolata kremalı bisküvi doksan gram, yirmi lira fiyatı var. Sonraki ürünümüz Ülker Çokonat otuz gram baklava aromalı, bunun fiyatı on T L. Diğer ürünümüz Hot Wheels ve Barbie oyuncaklı şeker çeşitleri altı gram ve on gram şeklinde, bunların fiyatı on iki elli. Diğer ürünümüz yine Eznevita'dan takviye edici gıda çeşitleri C vitamini, D vitamini, B on iki vitamini mevcut. Bunun fiyatları yirmi T L. Bir sonraki ürünümüz Sütaş'tan Salep bir litre, fiyatı kırk T L. Arkadaşlar son ürünümüz Torku'dan yarım yağlı yoğurt bir kilogram, fiyatı kırk T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.